Batı'da yükselen İslamofobi hakkında da konuştu Doğan Kasadolu. Kur'an'ın içeriği değişsin diyen Fransa'ya sert çıktı. Gök kubbe kafanıza yıkılsın.
Ve bu gök kubbe kafanıza yıkılsın dedim. Yani İslam'a hiç kimse bir virgülüne dokunamaz. Bu inananlar bu konuda kesinlikle buna müsaade etmezler. Ama bu da İslamofobinin bir başka versiyonu.
Bu noktada Türkiye'deki siyasetçilere eleştirilerini yöneltti, yol gösterdi.
Ve maalesef hiçbir parti İslamofobi ile mücadeleyi programını almış değil. Peki bu İslamofobi ile nasıl mücadele edilecek? Benim talebim tüm partilerin hatta müştereken dünya çapında, yalnız Türkiye'de değil dünya çapında ve her ülkenin yapısına uygun bir mücadele tarzı ortaya koymalarıdır. Yani mesela Amerika'da bunun mücadelesi şöyle olur, Fransa'da böyle olur. Ama bunu yapmak için çok ciddi bir heyet oluşturulması, ekip oluşturulması gerekir. Bunu dünyada yapacak tek ülke Türkiye'dir.